Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl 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 su sebili yapılır onu göstereceğim. Şimdi hemen evimize girelim. Evim evim kötü evim. Ha, kapı şuradaydı lan. Ben hangi kapıyı bulamıyorum. Golemlerimi de getirdim. Adamsınız be korumalar. Köylüleri koruyacaksınız. Benim odamda kimse yapmıyordur inşallah. Şşş. Benim odamın başında ne yapıyorsunuz lan, git. Sıkışmış burada. Arkadaşlar ne yaptı bize, neyse. Kapıyı ört bari. Neyse, evet arkadaşlar. Videomuza devamını edelim. Evet arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken sularımızı alıyoruz. Sonra sonra buralarda değil. Şey alacağız. Dağıtıcı. Bırakıcı da alabiliriz. Bence en iyisi bırakıcı ya. Bırakıcı daha iyi. Hemen bırakıcımızı bulalım. Bırakıcı, bırakıcı. Burada. Ağzı böyle olan arkadaşlar. Bunlar yetmez ya. Burada kaç tane var? üç, altı. Burada kaç tane? üç, altı, dokuz. Bir tane daha ihtiyacımız var. Water. Arkadaşlar yavaş yavaş su seviyemiz olmaya başlıyor. Ağzı burada olsun ya. Bir dakika abi ya. Böyle yapsak böyle gelir mi? Şimdi deniyoruz, deniyoruz arkadaşlar. Son bir tane daha ihtiyacımız var. What?
Ben hepsini dolduracağım arkadaşlar. Sonra şey alıyoruz. Bas, tuğla basamak. Tuğla basamak değil pardon. Taş basamak. Bunları alıyoruz. Mavi cam alıyoruz. En mavisinden alın arkadaşlar. Bunu da koyabilirsiniz ha. Aa, geldi. Böyle arkadaşlar. Yani su sebilimiz de böylelikle olmuş oldu. Evet arkadaşlar. Hemen şurayı bir yine tamir edelim. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, hangi oyun içeriğini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. İyi, size iyi hafta sonları diliyorum. Haydi bye.